Evet, Tayland Bangkok'tan herkese selamlar. Bugünkü videomuz 7-Eleven market fiyatları. Şimdi arkamda gördüğünüz gibi 7-Eleven market var. Şimdi içeriye doğru gireceğiz. Bu arada eğer Tayland'a gelirseniz her tarafta sık sık göreceksiniz 7-Eleven marketler. Yani BİM ve 101 gibi düşünün. Bu arada 100 baht ortalama 53,5 TL yapıyor. Şimdi içeriye doğru gidiyoruz. Hep birlikte inceleyelim abi. Evet, şu anda içeriye girdik abi. Mesela şurada mesela cipsler falan var. Ne kadarmış? 15 baht. Yani ortalama 7,5-8 TL gibi bir şey yapıyor. Şurada cipsler var. Ne kadarmış? 30 baht. Yani o da 15 TL. 15 TL. Şurada meyve suları var. Dörtlü. Ne kadar? 38 baht. Yani o yarı yarı fiyatı 15, 16, 17 gibi bir şey yapıyor. Evet, burada cipsler var. Lay's ne kadarmış abi? 20 baht, yani 10 TL. Şurada büyükleri var. Ne kadar? 5 baht. O da ortalama 22,5 23 TL gibi bir şey yapıyor. Ondan sonra şurada içeceklere bakalım. İçecekler. Sen ne kadarmış? Şu içecek. Şunun tadı çok güzel. 12 baht, 6 TL ortalama. Ve şurada gördüğünüz gibi Mariana. Bildiğiniz kenevir. Kafa yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum da ne kadarmış? 17 baht. Artık siz hesaplayın. Şurada meyve suları 13 baht. 12 baht. Büyük meyve suları ne kadar? 79 baht, 73 baht, 69, 79. Bu şekilde. Mesela sulara bakalım abi. Mesela su ne kadarmış? 8 baht. Yani 4 TL. Şu sular ne kadar abi? 12. Yani 6 TL. Yani Türkiye'ye göre herhalde biraz pahalı gibi. Şunlar mesela ne kadar abi? 19. Yarı yarıya hesaplayın işte. Evet, burada da çerezler var. Ne kadar? 10 baht. Yani şu gördüğünüz 5 TL abi. Hepsi 10 baht. 10 baht. Şunlar 29 baht. Evet, burada yağ fiyatlarına bakıyoruz. 51 baht 1 litre. Yani 25-26 TL gibi bir rakam. Mesela şunun fiyatı 48 baht. Şöyle 66 baht, 65 baht, 50 baht. Bu şekil. Mesela burada pirinçler var. 5 kilo ne kadarmış? Şurada yazıyor. 225 baht. Yani ortalama 113 TL, 114 TL gibi bir rakam.
Fiyatlar mesela şunun mesela fiyatı 115 baht. Bu da 5 kilo ama markası farklı. Evet, burada da sütler ne kadar mesela şu gördüğünüz 2 litre 95 baht, yani yarı yarıya hesaplayın. Şunun fiyatı 46.75, 42 baht. Şu meyveli süt 40 baht. Şöyle ufak sütler var meyveli 13 baht, 12,5 baht. Şunlar da aynı şekilde. Şöyle hazır Danino'lar var. Tadı çok güzel. Ne kadar? 15 baht. 7,5-8 TL gibi bir şey yapıyor. Ve bunların paketli olanları da var da yok ama burada herhalde. Hepsini tek tek yapmışlar. Ve şu neymiş ya böyle brown sugar. Şunun fiyatı ne kadar abi? 25 baht. 12,5-13 TL gibi bir şey. Ve burada hazır sandviçler var böyle peynirli sandviç. 27 baht. Yarıdan yarıya hesaplayın. Mesela burada soslar var. Bunlar kesin domuz eti. Şu soslar falan hepsi domuz eti. Gördüğünüz gibi böyle. Şu anda yerleştiriyorlar. Fiyatlar bu şekilde. Bir de şöyle hazır yemekler var. Pilav, yanına tavuk, içinde kaşığı, çatalı falan vesaire her şey var. Ne kadar? 45 baht. 45'ten gerçi 40'a düşmüş. Yani 20 TL bunu alıyorsunuz. Burada ısıtıyorlar. O şekilde veriyorlar. Yani güzel, yani iyi. Şurada makarna var. Hazır makarnalar, yemekler falan var ya, her şey var. Ne ararsanız var yani. Yok yok, çeşit çok. Mesela şunda mesela değişik bir şey yapmışlar abi ya. Şu ne mesela, çok tuhaf. Bazen de tadı güzel değil. Evet, şurada çok değişik bir şey gördüm. Sordum da anlamadı ama. Tatlı mı acı mı artık nasıl bir tadı var bilmiyoruz da. Bildiğin yosun abi. Bildiğin yosun. Ne kadarmış? 29 baht. Yani yarıdan yarıya hesaplayın. 14,5-15 TL gibi bir şey yapıyor. Evet, burada da dolapta yine aynı şekil hazır yemekler var. Mesela şu ne kadar? Pilav üstü tavuk 35 baht. Yarıdan yarıya hesaplayın. 17,5-18 TL gibi bir şey yapıyor. Şuradan aynı şekilde 55 baht. 69 baht. Bazıları pahalı, gerçekten pahalı. Bazıları ise ucuz. Mesela şu hazır makarnalar 52 baht. 52 baht, yani yerden yarıya 26 TL gibi bir şey yapıyor. Gerçekten pahalı.
Evet, burada da gördüğünüz gibi şöyle hazır toplar var. Oyuncak. İçinde çikolata, oyuncak falan var. Ne kadarmış? 10 baht 5 TL. Normal. Türkiye'de de aynı. Şurada çikolatalar var. Ne kadarmış? 35 baht. 17,5-18 TL. Şu gördüğünüz bir adet çikolata. Pahalı değil mi? Bence pahalı. Şu 32 baht, 32 baht. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Fiyatlara bakabilirsiniz. Ve şöyle arkamda da kola var. Kola makinesi var. Ve artı buz, ondan sonra meyve suyu, ondan sonra sıcak su filan vesaire. Her şey var yani. Aklınıza gelebilecek her şey var abi. Sistem çok güzel. Ve şunların tadı da çok değişik, çok hafif. Ne kadarmış abi? 39 baht. Pahalı. Çok pahalı. Yani ortalama 20 TL gibi bir rakam. Mesela şurada şeker fiyatları 26 baht. 1 kilo yani ortalama ne kadar yapıyor? Yarı fiyatı 13 TL. Şuna mesela 23 baht. Bir alttaki gerçi 23 baht. Bu da 1 kilo. Ama markası farklı. Şunlar da aynı 22 baht, 25 baht. Markaya göre fiyat değişiyor. Mesela şuradaki çikolataların mesela fiyatları 25 baht, yani 12,5 TL. Mesela şurada mısır gevrek ne kadarmış? 27 baht. Şunlar da 27 baht, 27 baht. Nesquik'ler var 20 baht. Şu da 28 baht. Şimdi gelelim kahve fiyatlarına. Kahve ne kadarmış? 49 baht, yani o da 25 TL gibi bir şey yapıyor. Nerede aynı? Şu 35 baht. Espresso. Ve bu da çaylar da çok pahalı. Mesela şu gördüğünüz çay ne kadar? Ne kadar? Onu yazmamış da bunun fiyatı ne kadardı? 10 baht'tı aynı. 5 TL. Evet, burada çikolata, gofret filan vesaire. Mesela şunun fiyatı ne kadar? 12 baht 6 TL. Mesela şu ne kadarmış? 5 baht 2,5 TL. Çikolatalar 5 baht, 5 baht. Fiyatları bu şekilde abi. Şunun fiyatı 16 baht. Bisküvi şöyle. Bir bisküvi 15 baht. Yani 7,5-8 TL gibi bir şey yapıyor. Mesela şunlar 12 baht abi. Mesela şunun fiyatı 14 baht. Yani ortalama 7 TL. Şöyle paket çikolata. Mesela şurada hanım elleri tarzı kurabiye var. Ne kadarmış? 22 baht. Bu da 11 TL gibi bir şey yapıyor. Bu da 20 baht. Mesela burada peçeteler, selpaklar 20 baht. Yani 10 TL. Yarı yarıya hesaplayın.
Şurada bebek bezi ne kadarmış? O da ortalama 99 baht. Yani 50 TL. Ve burada da çamaşır makinesi için güzel koku. Ne kadar abi? 159 baht. Bu ne kadarmış? 259. Kaç kilo bu? Hiç olsa 2 kilo falan var bence. 2 veya 3 kilo var. Evet, şunlar da enerji içecekleri. Tadı çok güzel. 12 baht. Yani ortalama 6 TL. Şunlar 10 baht. 15 baht, 20 baht. Fiyatlar gördüğünüz gibi. Evet, kola fiyatları. Şu gördüğünüz ne kadar? 14 baht, yani 7 TL. 14 baht. Şunlar 10 baht, 5 TL. 19 baht. Sprite 19 baht. Pepsi 17 baht. 20 baht. Bu şekilde mesela büyük Coca-Cola ne kadarmış? 31 baht. Yani hemen hemen 15-16 TL gibi bir şey yapıyor. Aşağıdaki 27 baht, 34 baht, 42 baht, 36 değişiyor böyle. Bazı şeyler Türkiye'ye göre ucuz. Bazı şeyler ise pahalı. Bir de burada hazır makarnalar var gördüğünüz gibi. Tanesi 14 baht ve burada sıcak su da var. Alıyorsunuz, sıcak suyu ekliyorsunuz, yiyorsunuz. Ortalama 7 TL. Bunlar da aynı şekilde 14 baht, 15 baht, 15, 14. Ve burada Taylandlar genelde böyle hazır makarnayı falan çok seviyorlar, çok yiyorlar. Tadı da güzel ama. Şu mesela tadı güzel. Mesela şurada makarnalar var. Ne kadarmış abi? Hazır noodle 10 baht, 5 TL. Şöyle daha büyük. Mesela yumurta fiyatları 63 baht, yani ortalama 32 TL gibi bir şey yapıyor. Kaçlı abi bu? Herhalde 15'li bu. Aynen. Şöyle daha ufak var. Mesela 1, 2, 3, 4. Dörtlü ise 30 baht. Yani 15 TL. Pahalı bence Türkiye'ye göre. Evet, burada da çeşit çeşit makyaj setleri, malzemeleri, her şey var böyle çeşit çeşit. Fiyatlar da üstünde yazıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda 7-Eleven marketten çıktık. O kadar video çektik. <laughs> Çıkmadan önce de şöyle bir dondurma aldım. Magnum. Ayıp olmasın. O kadar <laughs> şimdi gezdik gezdik, alışveriş yapmadan çıksak olmaz. Magnum'u ne kadar aldım? 55 baht, yani ortalama 27,5-28 TL gibi bir şey yapıyor. Şimdi bazı şeyler Türkiye'ye göre pahalı, bazı şeyler ise ucuz. Bu da neyden kaynaklanıyor? Çünkü gün geçtikçe paramız hep değer kaybediyor. Neyse, çok fazla uzatmadan artık videoyu burada bitiriyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.